Yeni bir Yeşilçam anısında yine birlikteyiz. Ee, rahmetli ustam Hulki Saner'in yapımcılığını yaptığı bir film var. Ee, başrol oyuncumuzdan biraz e, söz etmek istiyorum. Hepimizin bildiği e, değerli sanatçımız e, Gönül Yazar, e, işte müzikal ve bir aşk hikayesi e, filmi çekimi yapıyoruz. E, kendisi ya işte taş bebek, e, bir de beyaza olan düşkünlükleriyle, e, dobra dobra konuşmasıyla ama sözünün eri, e, samimi, içten birisi olarak e, hala e, takdir ettiğimiz e, değerli bir sanatçımız biliyorsunuz. E, filmin e, bir bölümünde e, kendi evinde e, çekim yapmayı da uygun gördü. E, ev çok harika ama beyaz olan düşkünde her şey bembeyaz. E, biraz da çekiliyoruz, bir şey kirlenince geçecek. Böyle bayağı bir titiz çalışıyoruz. O arada işte sohbet sırasında e, hep birlikteyken e, işte görevlisine bir talimat vermişti. Çekimdeyken arabayı, benim arabamı almak isteyenler gelecekler. Eğer çekimdeysem onları e, güzel bir şekilde misafir edelim. Ben hemen işim bitince e, geleceğim dedi. Bu arada tabii şey arabayı arabasını satacağını e, herkes öğrenmiş oldu. E, güzel beyaz bir araba. Aman işte Gönül abla bize sat, bize sat bilmem ne. Ya de olur mu? Ben söz verdim. Adam da bugün gelecek, alacak, parayı verecek, anahtar alacak, gidecek. Yani sattık yani, yapamayız bunu böyle bir şey. İşte ne kadara sattın, şu kadar. Ya Gönül abla sana şu kadar verelim, bunu yapalım. Ya lütfen çocuklar, olmaz. Yani bu iş bitti. Bir söz verdik. Bunu yapacağız. E neyse tabii olmadı. <laughs> Kimse bu hayalde kavuşamadı. İşte çekimleri falan yapıyoruz. Tam da araya denk geldiydi. İşte kapı çaldı. E, arabayı almak isteyenler işte hazırlamışlar paralarını. E, geldiler. Onu takdim ettiler. Gönül Hanım da anahtarı takdim etti. Ve e, çok kısa bir sürede bu işlemi <laughs> zaten daha önceden görüşmüşler, halletmiş oldular. E, hep hayatta karşımıza e, sözün eri insanlar çıkmasını dilerim. Sözünü tutan insanlarla hep işimiz gücümüz olsun. Hayat böyle olunca e, gayet güzel oluyor.